Şimdi oldu mu bir bakayım. Dostlar ekranı ayarlamaya çalışıyorum. Bakalım. Niye başlamadı? Allah Allah. Tamam, şu an canlı yayınımız var. Tamam, güzel. Bir an endişelendim ekranı göremeyince. Neyse, başladık artık. Ne demiştik? Piyasalarda düzeltme gelmeden yüz otuz yedi dolar seviyesinden itibaren hızlı bir yükseliş biz yaşadık. Önceki iki yüz otuz üç dolar seviyesinden geri çekilmesini yaptı. iki yüz otuz yedi dolar seviyesinden düzeltmesini yapmadan devam etti yoluna. Bundan sonra ne olması gerekiyor? Şöyle bir bakıyorum. Günlük, haftalık ve büyük bütün periyotlarda düşüş gelmesi gerektiği çok net bir şekilde karşımıza çıkıyor. Şurayı bir kaldıralım. Para girişlerine de bakalım. Günlüğe gelelim. Günlükte para girişi zirvede. Önceki zirve noktalarındaki yaşanan düşüşleri görebilirsiniz burada. Şu an baktığımız zaman da geri çekilmenin gelmesi gerekiyor. Yani artık bu bir e, kader gibi bir şey. BIST otuza bakalım. BIST otuz ilk hedefine geldi. iki yüz yetmiş üç nokta yirmi dolar seviyesi. Şöyle bakalım. Çok az bir makas kalmış. Yaklaşık bir iki dolar kalmış. BIST elliye şöyle bakalım. BIST elli'de başladığımız nokta.
Geldiğimiz nokta güzel. Hedefe geldik diyebiliriz. Bankacılık endeksine şöyle bakalım. Bankacılık endeksi ilk hedefine geldi. Büyük ölçekte yani günlük periyotta bu da yine düşüş noktasına gelen endekslerden bir tanesi. Elektrik endeksine şöyle bir bakalım. Onun düşüş hedefinin ilki çok yaklaşsa da gerçekleşmemişti. on beş nokta yetmiş dört dolar seviyesine kadar geri çekilmesini yapacak. Sanayi endeksine bakalım. Sanayi endeksi ara hedefimiz burası iki yüz, şey, üç yüz yetmiş altı dolar. Ana hedefimiz üç yüz yetmiş dokuz dolar. Spor endeksine bakalım. Spor endeksi başlangıç noktamız. Burada göreceksiniz. Şu an çok güzel bir noktada. Anlık olarak da geri çekilme seviyesinin olduğu bölgedeyiz. Şöyle ölçelim. Nereye kadar? doksan dört dolar altmış üç sente kadar biz buradan geri çekilme yaşayacağız. Şöyle bir hisselerimize de bakıyoruz. Galatasaray hissesi biliyorsunuz zirve fiyatını gördükten sonra bir geri çekilme yaptı. on nokta otuz sekiz. Buradan geri çekilmesini yapıyor. Bakalım burada nereye gelecek? Kısa vade düzeltmelerini yapmamıştı. Hatırlarsanız dokuz nokta on dokuz ilk görmesi gereken seviye. Sonrasında yönü yukarı yönlü devam edecek. Fenerbahçe hissesi ilk hedefine, ilk düşüş hedefine gelmişti. Sonrasında tekrar aynı bölgelerden, zirvelerden bir düşüş formasyonu oluşturdu. Yine aynı düşüş seviyesine yakın, yani elli yedi nokta yetmişe kadar bir düşüş yapacak. Trabzon hissesi hatırlarsanız zirve bölgesine geldi. Zirve bölgesinden bir düşüş formasyonu oluşturdu. Onun da şu an için nereye kadar düşmesi gerekiyor ona bakalım. dört nokta sıfır sekiz minimum gelmesi gereken rakam. Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş'ta da aynı şekilde zirve bölgelerdeyiz. Beşiktaş'a bak bakıldığı zaman dolar bazlı bakmakta fayda var. T L bazlı grafiği belki çok fazla anlam ifade etmeyebilir. Hatırlarsanız bir nokta otuz küsürlerden beri takip ediyoruz Beşiktaş'ı. Beşiktaş'ın kısa vade düzeltmeleri gelecek. Burada dolar bazlı, T L bazlı zirvelerde olduğunu görüyoruz Ankara'nın. Ana hedef neresidir diye soracak olursanız şu an doksan beş sent civarında. Ana hedef burada iki dolar otuz üç sent.
Evet dostlar, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Yani Twitter'dan bizi dinleyen dostlar, YouTube yayın linkimiz yorumlarda mevcut, bilginiz olsun. Bir bakalım. Hangi hisselere yorum yapalım dostlar? Sizlerden geri dönüş alalım. Hisse sorularınız gelsin. on tane hisse yorumu da alacağım. Sonrasında ben işlerimden dolayı aranızdan ayrılmak zorundayım. Tuğçelik'e bakalım. Tuğçelik'te durum nedir? Du-, Tuğçelik düşüş var. Nereye kadar düşüş var? Şu an şöyle söyleyeyim. Yükselişin ilk hedefine gelmiş. Şöyle bir bakalım. üç yüz seksen iki seviyesi görülmüş. Takribi otuz altı seksen otuz yedi bandından ufak bir geri çekilme yaptıktan sonra tekrar yukarı yönlü grafik devam edecektir. Sasa'ya bakalım. Sasa hatırlarsanız ana hedefimiz geldikten sonra zirve fiyat ara hedef bölgesi de geldi. Şöyle bakalım. Formasyonu bir saatliğe indirelim. Sizler de görün. Şurası giriş bölgemiz. Burası ilk hedefimiz. Hedefe geldikten sonra düşüş formasyonu, düşüş formasyonu sonrası oluşan yükseliş. Kısa çaplı bir geri çekilme yaptıktan sonra, yani bu düşüşün çapı çok fazla uzun olmayacak. Sonrasında altmış beş nokta yirmi beşe yükseliş yapacak. Naten'e bakalım. Naten önceki düşüş grafiğimiz hızlı bir şekilde gelmiş. Sonrasında yükseliş grafiği oluşmuş. Sonrasında düşüş grafiği. Şu an için bir yükseliş grafiği var. Ama sığ bir hisse. Sığ hisselerde mutlaka dikkatli olun. Nereye kadar bir yükseliş gelmesi gerekiyor ona bakalım. yüz yetmiş altı pardon yüz yetmiş iki nokta yetmiş seviyesi burada hedef.
Şimdi piyasalarla alakalı çok fazla söylenecek bir şey yok. Kusura bakmayın, elim mikrofonu çarptı. Belki ses şey yapmış olabilir. Karıncalanmış olabilir. Ama piyasa tam da olması gerektiği bir geri çekilmeye başladı. BIST yüz endeksi sıfır nokta ellide şu an için. Piyasalar geri çekilmesini yapsın. Hedeflerimiz gelsin. Hedefler geldikten sonra tekrar bakalım. Şöyle bakalım. Bunun ilk hedefi gelmiş. İkinci hedefine yakın. Şu an ufak çaplı bir geri çekilmesini yapacak. Nereye kadar? Ona bakalım. on yedi nokta sıfır beş görüldükten sonra bu hisse senedinin hedefi yirmi dört nokta yetmiş sekiz. Hatta şöyle ara hedef yazalım. Bir saniye, ana hedef. Evet dostlar, bu şekilde. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Benim şimdi çıkmam lazım. Sürem yeterli değil çünkü. Dışarıda işlerim var. Hava da biraz sıcak. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.